Gene geldim, ben gene geldim. Hiç video çekemiyorum arkadaşlar. Ben gene geldim, gene geldim, gene geldim, gene geldim.
Sana go go.
Arkadaşlar bu yedi dakika olsun, bu videoyu bitireceğim.
Mavi.
Nasıl mı bitireceğim?
Mavi.
Ömer ve Eylül'ün ve Ömer ve Azam'ın kavga olmasaydı bitireceğim. <laughs> Yeah.
Gözlerin boncuk mavi.
Lan lan lan.
Gördüm aşık oldum mavi.
Pişman etmeyin. Koyun musun?
Mavi mavi masmavi. Gözlerin boncuk mavi.
Arkadaşlar buraya gelmeyin sakın.
Gördüm aşık oldum mavi.
Oha, Ömer ben sen mi video çekiyorsun, ben çekeceğim. Ömer bir annemin hesabını vereceğim.
Ömer beni sevmiyor.
Arkadaşlar.
Aslan arkaya basarsam ne olur?
Yap. Dur.
Ömer beni
Ben gözüme aklıma geldi.
Ömer beni niye sevmiyor?
Arkadaşlar.
Mavi mavi mavi.
Annemin hesabı beş yüz kırk bir sekiz yüz altmış altı otuz bir yirmi dört ve bu hesap bana, bana bize ulaşmanızı sağlayacak.
Ömer sen beni niye sevmiyor? Niye? Gördüm aşık oldum mavi.
Bizi bir isterseniz arayıp arayabileceksiniz.
Mavi mavi mavi.
Ve güzelce birlikte konuşabileceğiz.
Gözlerim boncuk mavi.
Ama zaten bu videoyu izleyenler onu bilir.
Yaşlı yendim ben, yaşlı yendim, ben yaşlı yendim.
Başka hiç kimse bilemez. Niye?
Eylül bak bizim yumruklarımızı çekti. Lan Eylül bizim üstümüze
Ne oluyor lan orada?
bir şey olmuyor Ömer.
Bence de ne oluyor? Vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hayır, hayır Ömer. Ömer. Ömer.
Yürü git.
Ömer sen kimsin oğlum? Azam. Ya ben de olacağım. Videoda ben de olacağım Ömer.
E şuraya. Azım sen de arkamıza gel.
Selamünaleyküm. Hmm.
Yastın oraya gel. Yastın yastın.
Ben buraya geçeceğim. Ben geçtim.
Azam. Azam ucu görünmüyor. Allah. Ömer'in poposuna bakın.
<laughs>
Var arkadaşlar. Ben abone olun. Ben abone olun. Abone olursunuz. Videoyu Ömer Azam bir kurtaracak. Hadi üç saniye, üç.
Kurtardık.
iki, bir.
Kurtarıyoruz.
Abone oldular. Abone oldular. Abone. Abone oldular.
Kurtarıyoruz. Heh, kurtardık.
Ay. Videoyu bana yaptık şekilde.
Beğeni atarsanız devam edeceğim. Tamam hadi video bitiyor hadi.
Bitmiyor, bitmiyor.
Kavga zamanı. Kavga zamanı.
Ben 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 takipçilerimi arkamda bırakmam.
Ya Ömer ben de Çık, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım.
Yap.
Sen de beni
<laughs>
beni göstereyim bir beni.
Hmm.
Gelen bir birisi. Ya. Bir, dur Kerem beni göster. Ya Ömer ben ne olacağım ya? Sen de benim üstüme atma.
Sen de benim üstüme Valdırın.
Ee, e, e, e,
Niye?
Bu sana.
Hiç güzel olmadı bu videoyu. Bu video hiç güzel olmadı. Dur ben şunu bir çekeyim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, biz ben onları tay uyardım. Daha öylesi.
Biz video bitirişi yapıyoruz kendi kendimize. Bana bak söyle.
yedi dakika olduğundan ben bunları tokatlayarak videoyu bitireceğim, haberiniz olsun. Bir tokat Azam'a, bir tokat da Ömer'e tamamlar, tamam mı?
Aa, Eylül'e yok. Eylül'e yok. Yoksa ben ben sana
Eylül'e de, Eylül'e de.
Tamam küsmedik o zaman.
Ve arkadaşlar siz de siz de ben dur. Siz de beğen beğen atarsanız Azam'a tokat atmış oluyorsunuz. Abone ol, olacaksanız Ömer'e Ömer'e beğeni at Ömer'e tokat atmış oluyorsunuz. Her yorum atarsanız Eylül'e tokat atabilirsiniz.
Hayır.
Çocuk orada çıldı, çıldırıyor.
Ay biz birbirimize vuruyoruz hem de.
Ee.
Ay. Sen de mi geldin?
Nüm nüm nüm.
Ya sen de bana vuruyorsun sonra ya. Bırak bırak kavgayı bırak. Sen bana ben ona. Allah'ım ya. Hep sonra bana vuruyorsunuz. Gelme. Sen buraya geliyorsun. Ağzına buraya geliyor sana vuruyor. Ne oluyor lan? A, I, A, I, M.
Ne? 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 Arkadaşlar bu videoya bu videoya yüz like gelirse Eylül'e
Hayır, yüz bin like iste, yüz bin, yüz bin.
yüz bin Bur, bur iki yüz like gelirse.
Yüz bine plaket var.
Dur.
Yüz bine plaket var.
yüz like like.
Hayır, yüz bine plaket var. Yüz bin iste.
Tamam. Arkadaşlar yüz like gelirse, iki yüz like gelirse onların üçüne tokat atacağım.
Üstümüzden çekin. Üstümüzden çekin. Yüz bin, yüz bin, yüz bin, bin.
Abone demiyorum. Like like.
Ya abone, abone istiyor. İstiyor.
Abone olur. Bak like iki yüz like'da üçünü döveceğim.
Sen de biraz aldın mı?
Abone dedim. Eylül'ün saçını yolacağım. Şu iki kişiyi de döveceğim. Anladınız mı?
Abi ya vurma.
Arkadaşlar beni attın.
Dur bir dakika, bir dakika.
Beni attınız mı?
Kerem bizi dövecek mi dedi?
Tamam. Tamam.
Evet, döveceğim Ya.
Beni attıklarınıza göre.
Demek ki Kerem seni dövecek.
Beni attıklarınıza göre.
Atlamayacağım. Demek ki bunu plan yapalım bak.
Beni attıklarınıza göre şu Eylül'e bir vurayım.
Planımız dövemez.
Bir beyni.
Bizi Abi atlamayacağım.
E, atlıyor ama.
Planımız var. Atlayamaz dedik.
Lan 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 lan.
Birbirimizle dövüşeceğiz.
Azam sıraya dizile. Sıraya dizile.
Tamam komutanım.
Şuraya. Şuraya sıraya dizile.
Ömer ya.
Sıraya dizil Ömer.
Sıra. Sıra.
E, Azam'ın yanına sıra dizil. Arkadaşlar ben ne demiştim? yedi dakika olduğunda bu videoyu onları tokatlayarak demiştim. Şimdi. Şimdi görüyorsunuz.
Ben de sorum. Bana hiçbir şey olmaz.
Buna bir tokat atıyorum. üç, iki, bir. Ay, atamadım atamadım. Gel gel. Atamadım. üç, iki, bir.
Bana dön.
Tamam. Dur sıra.
Aa kafa. Sıra bende.
Dur lan Ömer Ömer.
Sıra bende.
Ömer Ömer. Ömer tamam sıra sana atacağım.
Ama vurmuyorum, sıra bende.
Ama vurmayın, vurmak yok.
Sıra bende.
Vurmak yok. üç, iki, bir.
Arkadaşlar kafamı patlattı.
Ağzıma da o kadar çok vurma. üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Kerem Aktürkoğlu'na döndüm.
Tamam. Sıra sende. Eylül bak Eylül. Onları attık sana da atacağım.
Güçlendim ben. Ben o tokattan sonra güçlendim.
Bak arkadaşlar hemen.
Sen kimsin? Ben de güçlendim oğlum.
üç, iki, bir.
E ben, sen kaç güçsün ki?
Tamam.
Sen abi ya güçsün.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bye bye. Bunlar sanırım beni dövecek. Bye bye. İkinci kanalı açmaya gidiyorum.
Ben sadece buraya gittim, oraya değil.
Bye bye. Arkadaşlar pardon bitirememiş. Bye bye.